Merhaba arkadaşlar. Bugün Kur'an'ın kime sana deneyin çıktığını yapacağız. Nasıl?
Tamam, yeter. Yere akacak.
Ya dur sileyim. Bakın çıktı. Şimdi onu yapalım, tamam.
Ebrar, çorba dinlenirken sen bir de ekşili pilavı kontrol et istersen. Yemekler dinlenirken biz de yavaş yavaş eve geçelim. Salonda görüşürüz hanımlar. Gelinler eve doğru ilerlerken biz de ev turumuza başlıyoruz. Evin girişinde siyah çerçeveler ve spot aydınlatmayla şık bir anı köşesi gözümüze çarpıyor.
Ne oldu?
Spor tarzdaki salon metrekare olarak biraz küçük.